Merhaba arkadaşlar, Kamuda Gündem kanalına hoş geldiniz. Evet dostlar, bugün pazartesi, Türk İş bugün on dörtte Başkanlar Kurulu toplantısı gerçekleştirecek. Edinilen bilgiye göre toplantıda grev ve eylem planları değerlendirilecek. Sendika, başkan ve yöneticilerden oturma eylemi yapacağı da gelen bilgiler arasında dostlar, bunu kısa bir bilgisini verelim. Bu videoda dostlar hangi kurumlar greve gidiyor bunları size açıklayacağım dostlar. Bu tür videoların gelmesini istiyorsanız da lütfen kanala abone olmanızı rica ediyoruz. Hızlıca videoya geçiyoruz. Kamuda görev yapan yaklaşık altı yüz bin işçiyi ilgilendiren kamu çerçeve protokol görüşmelerinde kriz derinleşiyor. Hükümetin ilk altı ayın ardından uygulanması planlanan gerçekleşen enflasyon oranında zam teklifi geri çekmesi üzerine sendikalardan ard arda grev kararları gelmeye başladı. İlk grev kararı Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları bünyesinde örgütlü bulunan Demiryolu İş Sendikası tarafından alındı. Sendika protokol görüşmelerinde uzlaşma sağlanmaması üzerine iş bırakma kararı alarak sahaya indi. Demiryolu işin ardından Karayolları Genel Müdürlüğü'nde örgütlü bulunan Yol İş Sendikası da grev kararı aldı. Yol İş Sendikası'na bağlı şubeler grev ilanları yarın itibariyle iş yerlerine asarak resmen duyuracak. TESKOP İş Sendikası Ankara İkinoğlu Şubesi de grev kararı duyuran sendikalar arasında yer aldı. Şube üniversitelerde çalışan üyeleriyle birlikte yarın ODTÜ Rektörlük binasında grev ilanı asacak. Fiili grev ise yedi Ağustos'ta başlayacak. Maden İş Sendikası Eti Maden ve Türkiye Kömürler İşletmelerinde çalışan işçiler için grev takvimi açıkladı. Sendika tarafından yapılan açıklamada Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı ile Türk İş arasında anlaşma sağlanmaması halinde bir Ağustos iki bin yirmi beşte Eti Maden İşletmeleri Genel Müdürlüğü'nde, sekiz Ağustos iki bin yirmi beşte ise Türkiye Kömür İşletmeleri Genel Müdürlüğü'nde grev uygulanmasına geçileceği bildirildi. Bu gelişmelerin ardından kamu sektöründe ilk fiili grev bir Ağustos Perşembe günü Eti Maden'de başlayacak. Görüşmelerde uzlaşma sağlanmaması halinde diğer kamu iş yerlerinde benzer grevler yaşanması bekleniyor. Evet dostlar, dediğim gibi videonun başında bugün pazartesi, bugün görüşmeler var. Türk İş Bakanlar Kurulu toplanıyor. Bakalım hangi kararları alacaklar, büyük kararlar alınacak mı ya da alınmayacak mı, bunu hep beraber göreceğiz. Bu tür videoların gelmesini istiyorsanız lütfen takipte kalın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.